Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir GTA videosuyla beraberiz. Bugün offroad yapacağız. Buradaki arabalarla. Hop, bak işte.
Ha.
<laughs> Ya. Ya.
Allah'ına kavuştu. <laughs> Tamam, arabalara zarar vermek yok.
Allah. Allah Allah.
Uçmayı öğrendim.
Baba jantlar nasıl?
Güzel. De pek offroad gibi olmamış. Hadi
Kardeşim ben
Vallahi
siz önden çıkın da ben sizi çekeyim.
yavaş yavaş tamam hadi çık.
Bak şu önümüzdeki dağa gideceğiz, tamam mı? Gir yola.
oğlum bunu mu? Şunu alıp.
Gir hadi. Yürü.
Ya tamponu kırdın.
Yürü. <laughs> Bağırma.
Bak offroad dedik de öyle genç.
Daha öyle bir offroad değildi. Bir önce bir yoldan gitse miydik?
<laughs> Hayır oğlum, offroad offroad'tır, gel.
Tamam.
Emre sen bana takıl. Gel bak ben bir yol buldum.
Yalnız ben bu arabaya turbo koymuşum. <laughs> Çift ediyor.
Yavaş git bari de. Ya nereye gitmişler? Bak takla atıyor bak.
<laughs> Arkadaşlar ben öldüm. Siz devam edin.
Ya bir dur, bir dur.
Oğlum kapı kalmadı la arabada.
Arkadaşlar benim bildiğim böyle olmuyordu. Biz habere gübre gidiyoruz.
Gelin bir. Bunu biz öne koyduk ya. Olmadı o. Gelin takipleyin beni, beni takipleyin.
<laughs>
Bekle. Bekle, bekle.
Abi, Uz. Tampon yap, tampon. Ya!
Ya. Tamam. Sağa döneceğiz buradan.
Birbirimizi geçmiyoruz değil mi bak?
Yok, geçme yok.
Birinde polis olabilir ama.
<laughs>
Yavaş, sakin ol. Sola döneceğiz buradan. Bu polisler kime geldi?
Bana.
Ara Lester'ı ara.
Hayır, sarmaz.
Lester amcamı ara.
Bana niye vurdun?
<laughs> Şimdi polis ikimizde de var.
Bende yok.
Allah cezanı vermiyor.
Şu Lester'ı arar mısın?
Hayır.
Ya çıldıracağım.
Param yok Lester'a verecek.
Çıldıracağım ya.
Tavuk kaç milyonun var?
Benim mi? Toplamda 125 milyon çık.
La oğlum polis bana da gel. Çıldıracağım.
Abi arasanıza şu polisi.
Abi benim suçum yok.
Tamam, ben Leicester'landım.
Heh.
Allah, polis bana değdi, bana da geldi.
<laughs>
<laughs>
Herkese bulaştıracağım.
Arabalarım bak yemin ederim bak hiç oyunun şeyi kalmadı ya.
Yavaş.
Altı çekeceğim şimdi ya.
Aras.
Ya benim kapım yok.
Şimdi
Oha Uğuz.
Oğlum şu arabaları bir yavaş kullanın lan.
No!
Abi öldüm öldüm yani.
<laughs> Niye öldün?
Gelemem ki. Gelemem ki. Ta araba.
Yürü.
Beyler düğün konvoyudur 5 lira. <laughs>
Yürü yürü Halil yürü. Sen geç, ben sizi çekeceğim zaten. Al işte.
Şşş, bir şey yok.
Biri beni düzeltsin. Eğer düzeltin beni bir.
Uz bir dursana. Uz bir dur, Uz bir dur. Bir dur, bir dur.
Hayır, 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 hayır. Oğlum sakın gelmiyor. Araba gelmiyor, araba gelmiyor.
Sağ ol Uz.
Konvoyda size rahat yok şimdi. Hadi bakayım kaç.
Abi bir dur bak. Ciddiyim, bir dur artık yeter. Bir sabırlı ol bir ya.
Lan arabası da tank gibi ha, gitmiyor.
Arkadaşlar biz gelin tek başımıza yapalım offroad'umuzu ya.
Araba <laughs> mermileri yok.
Ya oğlum, Halil sana oyun yok. Ben siz mi oynayacaksınız cidden? Oğlum uzun araba çizilmiyor ha. Al.
Çizilmiyor diyor ya.
Ne yaptıysa.
Çızık yok.
Ya ama Uğuz bana oynuyorsun sürekli sen ha.
Çıkın önümden.
Oh shit. Here we go again.
<laughs> Biraz da çok hızlı gidiyor.
Çık.
Heh, çekmedi bir an araba.
Çık. Heh, sen oradan daha çıkamazsın.
Selamun aleyküm. Çık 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 çık.
Halil geldin mi lan?
Emre oradan çıkmayalım. Şuradan çıkalım.
Gel gel gel. Oradan nasıl çıkacaksın? Yürü.
İmkansız.
Lan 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 lan.
Ula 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 ula. Gelme gelme.
Vurma. Vurma da adam tek başına çıksın işte yavaş yavaş.
Hadi çıksın buradan vurmadan. Arkadaşlar ben gidiyorum.
Emre sal.
Allah Allah.
Çekmiyor araba. Dur dur. Bir dakika dur. Sen git. Sen git.
Abi.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim bizden ne offroadçı olur. Ne GTA'cı olur.
Ya Uğuz lan Uğuz.
Lan çıkartıyoruz işte seni.
Oğlum uzun arabada hiçbir şey yok. Anasını satayım ne zırh var.
Seni yaptın ayıp.
Benim arabada kurşun izleri var ya.
<laughs>
Polat'ın arabası.
Babaannemden kaldı demedim mi oğlum?
Polat'ın arabası galiba lan bu. Yavuz çık ya. Çık Allah aşkına.
Arkadaşlar ben takla attım.
Dur çıkamıyorum çık.
Halil elendi beyler.
<laughs>
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Emre sağ olasın.
Rica ederim. Abi
Bunu
Kendinize çok iyi bakın.
şuradan hız alıp
Biri geliyor yukarıdan.
selamünaleyküm.
Ha, biri daha geliyor. Hoş geldiniz.
ya adam akıllı bir çıkabilir miyiz artık?
Çıkamıyoruz ki.
Bak Nuri
Şuna bak, araba bizi görmüyor.
ile benimki çıkıyor. Şunlara biz yardım edelim.
Tamam hadi.
Bir dakika bak. Bir dakika bak. Benimki de çıkıyor ama. Yemin ederim bak. Bir vurmadan. Küfür edeceğim ha.
<laughs> Ağzımı bozacağım.
Bu ne yapıyor burada? Öldün mü lan? Şimdi öldün ama. Daha da ölmediysen.
Düş ölmemiş.
Abi dur yolu tarif edeyim.
Ölmemiş.
Dur abi yolu tarif edeceğim.
Dur. Ya Nuri.
Bekle. Dur dur. Dur bekle.
Kanki dur şunları çıkar. Bunlar ne yapıyor? Koşarak adam kovalıyor. Adam kovalıyor.
Bir dakika. Onu öldüreceğim ya. Ben bu adamı döveceğim.
Bir tane akıllı yok bak. Bir tane.
Öldüm. Öldüm mü? Abi arabam oradaydı bak. Arabama bir şey yapmayın da geliyorum.
Dayan arkada, dayan arkada.
Allah Allah.
Lan dayan oğlum, adamın arabayı çıkaracağız lan.
Ya oğlum arabamdan ne istiyorsun? Kenara çıkmış.
Uz nereye gittin Uz?
<laughs> Usta tepe uğraşıyor. 3 lastik dönüyor, ön sol dönmüyor yalnız benim.
4x4 değil mi oğlum bu araba?
Hepsi dönüyor oğlum, hepsi dönüyor.
Öndeki ara sıra dönmüyor.
Oğlum tank gibi araba lan hiç gitmiyor lan. Geç kardeşim sen.
Oğlum çıkamıyor işte.
Yürü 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 yürü.
Çıkıyor. Ya Uz bize el hareketi fotoğraf çekiliyor. Yalnız uzun araba da çizik harbiden ya. Aha Uz arabanı çek.
Oğlum benim arabada da yok.
Arabanın al.
<laughs> Benim arabada kapı denen, tampon denen bir şey kalmadı.
Siz biraz aptal gibi oynadığınız için.
Hayır hayır benim arabam kurşunladılar. Bak sağ tarafta bir şey yok. Sol taraf bu. Abi neden bak.
Şuradan çıkabilir miyim lan?
Çıkarsın oğlum ne var ki?
Çıkamadım.
<laughs> Çıktı.
İnerken oradan inelim.
Rally mi yapıyoruz? Offroad mu yapıyoruz?
Takılıyor.
Nuri sakin Nuri.
Oğlum dur lan yavaş.
Beni beklemeyin çünkü ben video çekmiyorum, tamam?
Emre şuradan çıkabilir miyim? Ha. Geldim.
<laughs> Geldim.
Bir dakika Emre dur. Emre dur.
Geldim diyor ya. Hayır yapma.
Hareket etme.
Yapma. Yapma onu.
Aa, basamadım freni, basamadım, ben gidiyorum.
Of. Zerre durmam. Çık Halil.
Oğlum ağaca takıldım ki Allah beni korudu, geliyor.
Allah beni korusun.
<laughs>
Bence şurada bir manzara alman lazım ya.
Beyler Allah beni çarptı, gidiyor. Tekrar düştüm.
Fotoğraf alman lazım burada ya.
Oğlum daha aşağı yuva takla atıyorum. Beyler.
Anam!
Nerede o?
Bak arabadan indirme sakın. Dur kardeşim yardım edeyim senin gelmene.
Ben geldim oğlum, sizin önünüzdeyim hadi.
Ya oğlum bu yolda fotoğraf çek.
Ne yapıyorsun? Çekilmeyek fotoğraf falan boş ver.
Ne haber kızlar? Geldim. Oğlum ben bu arabayı utanırım, çekinmem.
Ya
Kapısı yok la.
biz ona kapı ekleriz.
Acaba niye?
Kapı ekleriz.
Geç us.
Ya arkanda ben varım ben.
Geç. Geç geç geç.
Aha bu yolda şimdi yol tutursam kim ne yapabilir ki? Yapma yapma yapma. Lan yapma lan.
Abi. Allah bak yemin ederim var ya burada çarpana çarparım. Allah kurtarsın kardeşim.
Yavaş ya. Hadi.
Toz toprak görünmüyor ki. Aha biri gitti.
Yiyorsa first person'da oynasanıza.
Biri daha
Ben gideyim. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, Allah çarptı tekrardan.
Yiyorsa first person'da oynayın lan.
Kanki ben bu sefer gelemem.
Şu an ben öyle oynuyorum. La öyle oynuyorum.
Allah için bir bak. Ya Allah beni seviyor.
Yok oynanmıyor.
Bir dakika.
Ben oynarım. First person'da oynarım.
Abi bir dakika dur dur dur. Kenarda dur bir. Şu abilerime bir yol soralım.
Ya korkutma işte. Ürktü ürktü.
Abi selamun aleyküm.
Abla bir şey söyleyeceğim bir saniye.
Biri keleşle adam kovalıyor.
Anam. Dur dokunmadım.
Biri uçarak giriyor.
Dokunmadım.
Ben offroad uçarak yapıyorum.
Aa,
Hayır bana ne diyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Sabrım tükendi. Park edeceğiz, park edeceğiz, park edeceğiz. Sakin.
Kime?
Ya da devam et, devam et, durma.
arabamın altından ceset çıktı.
Ya, aynen iniş şimdi de.
Aşağı doğru mu iniyoruz şimdi de? Abi en sevdiğim.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Ha, ben videoda değilim değil mi? Heh, ben burada kalayım.
Ya video mu kaldı Allah'ını seversen. Bak ne oldu.
Şurada gitti videosu.
Emre'ye bak.
Bak ne oldu, video mu kaldı? Al.
Oğlum böyle böyle olur zaten. Emre neredesin?
Allah aşkına Nuri. Bir aç izle lan.
Emre.
Emre geri tırmanacak mı?
Hayır.
Selamun aleyküm. O ölü kimin lan?
Arkadaşlar geri tırmanacak mıydınız?
Hayır.
Ulan yola vardık.
Çünkü ben geliyorum da o yüzden.
Yola ne tırmanması.
Emre yolu bırak denize vardı.
Çamurluk koptu.
Benim sağ ön kapı gitti.
Arabam gitti.
Yine kim polis çağırdı?
Bizlik değil la bu sefer.
Polis ne arıyor? Neden arıyor bilmiyorum.
Bak geldi bana vurdu.
<laughs> Şu arabalar bir düz toplayak ya.
Ondan sonra çekeyim. Kurban olayım şımarmadan ya.
Oğlum daha ne çekeceğiz? Ya Emre roket atıyor polise.
Emre videoyu bıraktık şöyle.
Videoyu mahvettiniz çünkü.
Sen beni patlattın.
Bak. Anam adam ortalık 56.
<laughs> Hadi Ayşe çekeceğiz. Emre direktle ne yapıyor? Vuracaktım vazgeçtim. Direktle ne yapıyor?
Sana ne?
<laughs> Al o zaman.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Herif beni bu lazerle tarıyor. Halil öl.
Biz bu evreye nasıl geldik ya?
Savaş nasıl çıktı ben de çözemedim.
Oğlum.
Ya tamam sıkmayalım arkadaşlar. Yeter. Niye sıkıyorsun hiç?
Yalnız sniper'la <laughs> bak diye indirdim ya.
Halleş, halleş köpek sıkma. Ya. <laughs> Neden? Neden? Ben direkten simülatörmüşüm.
Ya biz de ben de böyle dedim oyun oynarken.
Oğlum bu savaşın içine girersek kaybederiz. Zışsız gibi her şey güçlenmiş.
Adam ezdi. Karı beni ezdi ya.
Ben 4x4'ümü aldım baba.
Şu var mı sanki? Şu var mı sanki? <laughs> Ya tamam hadi offroad yapacağız mı cidden ya? Yapalım artık arkadaşlar yeter.
Bak Nuri. Şimdi küfür etmek istemiyorum.
Sıkmayacağım oğlum, sıkmayacağım. Allah sıkmayacağım ya. Arabayı çağırıyorum. La dur dur.
Harbi mi diyorsun? Ya ne?
Arabayı patlattınız.
Ben çağırdım 4x4'ümü.
Bak beyler, Allah aşkına normal bir oyun oynayalım. Bak şu videoyu çekelim. Tamam mı?
Adam polis arabayı çağıracağım arabayı. Bak Emre. Ne istiyorsun lan sen şeftali? He?
Ben bu hayattan çok sıkıldım. Öldüremiyorum kendimi.
Oğlum araba çağırın ha valla. Arabayı patlatmayın, çağırıyorum. Tamam benimki çağırdım geliyor.
Ya bir dur bir dur.
Geldi benim güzelim. Araba çarptı öldüm.
Ya bu kim?
Hayır yoluna devam ediyor bak şey çarptıktan sonra.